İlk önce bize bu zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederim.
altı Şubat depremi sonrasında canlarını, mallarını kaybeden Hatay'da devlet ve millet işbirliği ile yeniden ayağa kalkması için yoğun çaba harcanıyor.
Ortaklaşa bir e, anlaşmasıyla yapılan ve jandarmanın da desteklediği bir e, proje. E, ben bunu Sayın Cihan Barbur sayesinde e, Instagram hikayesinde fark ettim.
Devlet sahada çalışmalarını sürdürürken yüzüncü yıl iyilik elçisi ve iş kadını Pınar Akpınar Deboğlu da yeniden ayağa kalkış projesinde taşın altına bedenini koyarak hayırseverler tarafından yurt yapım çalışmalarına ciddi katkı verdi.
E, sağlık personellerimiz de artık yaşam şartlarının zorluğundan tayinler iste, istiyorlar. Bu tayinler sebebiyle de biz orada bir yüzüncü yıl köyü oluşturduk. Biz demeyeyim, e, Üniversite, Jandarma ve Gülmek İyileştirir Derneği. Üniversite yüz yirmi dönüm bir e, arazi vererek iki yüz yirmi beş hanenin olacağı bir köy yapılıyor. Bu hanede bir artı bir ve iki artı birler ev olmaktadır. E, üçüncü e, etap daha çok iki artı bir. Çünkü aileler yaşayacağı için iki artı birin daha uygun olacağı söyleniyor.
Hatay'da sekiz kadınların girişimiyle başlatılan yurt çalışmalarını haber ekibimize değerlendiren iş kadını ve iyilik elçisi Pınar Akpınar Deboğlu, yıkıldığımız yerden ayağa kalkacak kadar güçlü bir milletiz dedi.
Köyle ilgili bilgiler vardı ve Jean Barbour aradım. İlmi, Gülmek İyileştirir Derneği'nin iyilik elçisi olduğunu, e, Sayın Uğur Aslan'la beraber ve birçok e, iyilik elçisi var, İlker Arduç e, ve birçok psikologumuz, çok değerli iş insanımızın da olduğu gönüllülerden oluşan bir dernek. E, bu dernek e, ilk dört yıl e, sağlık personeline verecekler. Sonrasında ise e, TOKİ'lere yerleştikten sonra öğrenci evi olarak devam edecek. Bu e, depremden kaynaklanan ama devamı olan sürdürülebilir bir proje. Biz bu proje için şehrimizin iş adamlarına, iş insanlarına, kurumlarına giderek e, bağış topladık. Hemen hemen e, altı yedi ev çıkardık. Aslında bu iki yüz yirmi beş evin içinde biz bir damlaydık ama bizim diğer amacımız da Uğur Bey memleketine çok düşkün ve yararlı ve halkına dokunan bir insan. Uğur Bey'in de buradaki iyilik elçisi olmasından dolayı Uğur Bey'den bir ricamız oldu. Uğur Bey'e dedik ki, Uğur Bey lütfen eğer siz de bize bir konser yaparsanız, çünkü bizim halkımız evine geçti ya da konteynerine geçti, işini bir şekilde buldu, bul, Ama yasını atamadı. Çünkü herkes canını kaybetti ve e, hepimizde bir depresyon, herhangi e, bir, bir izler kaldı. Bunu bir şekilde yenmenin yolu sosyalleşmeden geçiyordu. Ve İsos Oteli'nin sahibi Sayın e, Belgin Ünal'la beraber yanına gittim. Bize bu gece de kapılarını açar mısın dedim. Kendisi ve e, ortakları bize herhangi bir para almadan bu gece de yanımızda oldular. Ve konser hazırlıklarına başladık. Konserimiz, konserimiz sekiz yüz seksen kişi oldu. Bunun elli altmış kişi bağışçılarımız gelemedi. Şehir dışında veya ülke dışındaydı.
Hatay'da Mustafa Kemal Üniversitesi kampüsünde yüz yirmi dönüm arazi içerisinde depremzede vatandaşlara yuva olmak için hayata geçirilen yüzüncü Yıl Köyü'nün temellerinin atıldığını belirten Deboğlu, inşaat çalışmaları devam ediyor dedi.
Depremde zarar görüp gelemeyecek durumdaki olan insanlara e, fırsat verilerek bu konseri seyretme imkanı tanıdık. E, çok keyifli bir gece oldu. E, hem ağladık hem güldük. Bir, aslında proje şimdi başladı. Çünkü evlerimiz devam ediyor. Bu köyümüzün sadece haneden değil, bunun e, parkı da olacak, bunun birçok şey eksiği var. Bunların hepsini tamamlayacağız.
Bu proje iki yüz elli beş ev ve iki bin kişilik kapasiteli. İlk dört yıl depremzede sağlık çalışanı ve üniversite personeli ailelerinin sadece geçici barınma sağlamak için değil, sürdürülebilir, kendine yeten, güvenli, pilot bir yaşam alanı olarak kullanılacağı, ardından öğrenci yurdu ve birimleri olarak kullanılmaya devam edeceği kalıcı bir projedir dedi.
Onun için sürdürülebilir e, bir proje olarak bakıyoruz. E, hatta e, derneğimizin başkanı Sayın Aslı Hanım'la görüşmelerimize belki Hatay'a da e, derneğimizin e, Hatay şubesini açacağız. E, çünkü oradan gelen insanlar hiç Hatay'ı görmemiş, Hatay için gönüllü olan insanlardı. Bizim yaptıklarımız onların yanında hiçbir şey değil. Hepimiz üç dört nesil Hatay'da yaşayan veya tamamı kökümüz Hataylı olan insanlardık. Ben buradan sadece e, bizim bize hayrımız olacağını düşünüyorum. Birbirimizin yaralarını bir beraber saracağız. Bunun için de sadece devletten değil kendimiz de bir ne yapabilirizin peşinde olup ben sekiz tane gönüllü dostumla bu işe başladık ve e, elimizden geleni yaptık. E, bu bizim, biz bu işi yaparken en önce kendimizi iyileştirdik. E, bunu bize fırsat veren tüm işte kaymakamımız, belediye başkanlarımız, iş adamlarımız, herkese çok teşekkür ediyorum.
İyilik elçisi Pınar Akpınar Deboğlu bu projeye ciddi katkı sunan önceki dönem milletvekilleri Suzan Şahin ve İsmet Tokdemir'e teşekkür etti.
Fırsat veren tüm işte kaymakamımız, belediye başkanlarımız, iş adamlarımız, herkese çok teşekkür ediyorum.